Kamyon arkası bir söz söyleyebilir misiniz?
Ben seni uyurken izlemiştim ama rüyamda başkası varmış.
Efendim sizce hangi bölgenin insanları daha sıcakkanlıdır?
İç Anadolu benim bildiğim.
Neden İç Anadolu? Bunun bir sebebi olmalı yani.
Aklıma gelen o geldi. Başka bir şey bilmiyorum.
Günlük hayatınızda stres ve baskıyla nasıl başa çıkıyorsunuz?
Genellikle uyuyorum.
Uyursunuz. Arkadaşınızla veya birisiyle tartıştığınız zaman stresli olduğunuz durumlarda
Uyuyorum ya da müzik dinliyorum.
müzik dinleyerek stresinizi atıyorsunuz. Peki teşekkür ederim. Başka bir soru daha soralım sizlere. Kamuda devlet memuru olarak çalışmak mı yoksa ticarette aylık 100.000 TL kazanmayı mı seçerdiniz?
Kamuda devlet memuru olmak.
Neden devlet memuru?
Ya çünkü rahat yani. Çıkartmazlar maaşın
Ama bir taraftan da aylık 100.000 TL kazanacaksınız ticarette. Kendi işiniz.
ama yani hep mi kazanacağım yoksa?
Yok. Aylık 50 de olur, 100 de olur, 200 de olur.
Yok ya, devlet memuru olmak.
Devlet memuru olmayı tercih ederim.
Ticaretle uğraşamam.
Hangi bölgenin insanları daha sıcak size göre?
Karadeniz.
Neden Karadeniz?
Memleketim olduğu için.
Memleketiniz olduğu için. Peki misafirperver mi Karadeniz?
Elbette.
Oraya gittiğimizde paramız olmazsa aç kalmayız yani.
Kalmasın.
Kamuda devlet memuru olarak çalışmak mı yoksa aylık 100.000 TL kazanmayı mı seçerdiniz?
Aylık 100.000 TL kazanmayı severdim.
Neden 100.000 TL kazanmayı seçerdiniz?
Oturduğum yerde aylık geliyor 100.000 TL yeter o bana.
Ama bu oran değişebilir. Bazen 50 liraya, 200 bin liraya da 30 liraya da bulabilir yani.
Değil mi yersin yani?
Ya ticarette kendi işinizi yapıyorsunuz ya.
Ama ben kendi işimi yapıyorum.
Evet.
Alsat yapıyorum zaten mesela.
Alsat yapıyorsunuz. Diyelim ki mesela bu ay 100.000 TL kazandınız. Bir sonraki ay 50.000 TL diye 30.
Evet.
Ama kamuda çalışırsanız sabit bir maaş alırsınız. Sabit bir işiniz olur. Siz hangisini seçerdiniz?
Sabit iş olurdu ama buradaki daha mantıklı. Alsat, ticaret daha mantıklı.
Ticaret daha mantıklı.
Bir hafta içinde 3 tane araç satarsan 30'lardan kalır sana 90.000 TL. Mesela bunu aylığa vurursa aylık haftada 3 araba satıp 4 haftası bunun ne olur? 6-12 araba olur.
Ama ticaretin de zorlukları falan var. Paranız gelmeyebilir.
Yok, alıyoruz peşin yani.
Yani
Ben devamlı yapıyorum 5 senedir bu işi yapıyorum yani. Öyle bir sıkıntı hiç yaşamadım.
siz ticaretten memnunsunuz.
10 numara 5 yıldız.
Kendi işimin patronu olurum. Kimseye çalışmam.
Kimseye yani ben niye gideyim de onun bunun ayağına ya şunu yap bunu yap. Niye? Ben kendi işimi, kendi dükkanım var, kendi koltuğum var. Geçiyorum oturuyorum. Kendi işimin kendi patronuyum.
Peki.
Hayatı öyle yaşıyorum.
Devlet memuru da aynı. Kendi işin olsa daha iyi. Herkes çok para kazanmayı ister ama öyle bir dünya yok.
Evet. Neden amca? Zengin olan bir şekilde zengin parayı bulup zengin oluyor.
Yok öyle bir dünya.
Villalar alıyor, arsalar alıyor. Ne bileyim.
Ya zenginlik şimdi hep parayla olmuyor. Gönlün zenginliği de lazım.
Evet.
İnsanlık zenginliği de lazım. Paraları çoğalt çoğalt çoğalt. İnsanlık hiç yok, o zenginlik öyle olmaz olsun.
Kendi işimi tercih ederdim.
Ticaret.
Neden ticaret?
Yani daha iyi olurdu. Mesela başkası isterse kendi işimi yapmak daha güzel.
Ticaretin de bazı zorlukları falan da var. Mesela verdiğiniz malın karşılığını geri almaya da bilirsiniz.
O da ticaret dediğiniz gibi. Ticaret yani.
Garantili bir iş dururken neden ticaret peki?
Ya garantili bir iş istersen devlet memuru olmak isterdim.
İşte onu diyorum.
Yani. Ama öbür türlü kendi işin patron olmak daha güzel.
Kendi işi. Günlük hayatınızda stres ve baskıyla nasıl başa çıkıyorsunuz?
Kitap okurum genelde ya da yürüyüşe çıkıyorum.
Genelde stresinizi o şekilde mi atıyorsunuz?
Evet, kitap okumayı çok seviyorum zaten. O yüzden kitap atarak okuyorum yani.
Son olarak bize kamyon arkası bir söz söyleyebilir misiniz? Gelmiyorsunuz.
Allah korusun.
Peki.
Allah korusun sizi bizim nefretimizden.
Günlük hayatınızda stres ve baskıyla nasıl başa çıkıyorsunuz?
Mutluyum. Strese takılmıyorum.
Takılmıyorsunuz.
Takılmıyorum.
Mutlu bir hayatınız var. Hiç stres falan olmuyor sizde.
Evet. Hiç sıkıntı yok.
Memur olmayı mı isterdiniz yoksa aylık 100.000 TL ticarette atılmayı mı, yani ticaret para kazanmayı mı tercih ederdiniz?
100.000 TL olsa ticarete atılırdım yani.
Aylık 100.000 TL ama ticaretin de bazı zorlukları var. Bu 100.000 TL her zaman yani her ay gelmeyebilir.
Ticarette bir risk sonuçta.
Evet, risk. Ama bir taraftan da aylık net bir şekilde aylık ücretinizi almak da var yani.
Ama
Kamu memuru, devlet memuru olursanız.
yani şimdi o yaşa göre değişir. Hani genç olsa devlet memuru olması daha mantıklı. Ama 30'un üzerindeyse ticaret daha mantıklı.
Bize kamyon arkası bir söz söyleyebilir misiniz?
Kamyon arkası bir söz. Aklımda öyle bir söz yok.
Şöyle bir söz söyleyeyim ben. Dosta darılan düşmana sarılır olmuş kelimesi çok güzel bir söz bence.
Ben de şöyle söyleyeyim.
Evet, sırayla alıyoruz arkadaşlar.
Boşuna selektör yapıp durma. Zamanı geldiğinde herkese yol vereceğim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.
Erkek olmak mı daha zor yoksa kadın olmak mı?
Erkek olmak.
Neden dolayı peki?
Bilmem, öyle hissediyorum.
Kamuda devlet memuru olarak çalışmayı mı yoksa aylık 100.000 TL kendi işinizi kurmayı mı tercih ederdiniz?
Kamuda devlet memuru olarak çalışmak daha mantıklı.
Neden efendim?
Garanti iş.
Garanti iş.
Ama kendi işim olursa batma riskim var.
Evet. Ondan dolayı işimi garantiye alayım.
Ama daha şöylesi daha iyi. Hem kamuda memur olarak çalışıp hem de kendi işimi kurmak da iyi.
İkisini bir anda yürütebilirim diyorsun.
Hatta üçüncüyü de yürütebilirim.
Böyle.
Öyle bir aklım başımda diye inanıyorum yani.
Ben günlük hayatınızda sinir ve strese nasıl başa çıkıyorsunuz?
Vallahi günlük hayatımız biliyorsun normal stresi de aslında stresi biz kendi kendimize yapıyoruz.
Peki nasıl başa çıkıyorsunuz? Ne şekilde stresinizi atıyorsunuz?
Ya stres nasıl atıyoruz? Stresimizi çalışarak. Şimdi boş gelirsen ne olursun?
Çalışarak atıyorsunuz.
Çalışmazsan çalışacaksın. Çalışırsan kafana göre bir şey plan proje yaparsan, düşünürsen, ondan sonra ayağına göre yorganı uzatırsan hayat çok güzel. Elhamdülillah. Hayat çok güzel ama git bankadan kredi çek, Borç yap. Ondan sonra affedersin ona buna sataş, ona buna şey yap. Ondan sonra ben stresteyim.
Günlük aile içi sorunlar da olabilir. Sadece maddi açıdan değil, manevi açıdan da düşünelim.
Ya aile sorunu şöyle bak. Aileyi yönetmek önemli.
Evet.
Aile yönetmek çok. Bak benim 3 tane çocuğum var.
Hı hı. Allah bağışlasın.
Yetişkin 20 yaşında, 17 yaşında, 16, 14 yaşında. Onlarla iç içe yaşayacaksın. Çocuğun derdini dinleyeceksin, eşin derdini dinleyeceksin.
İşte stresli
Ya şimdi şöyle stresi ilk önce babada, annede, anne baba yaptırmayacak. Belli etmeyecek.
ailenin başında.
Yok para yetmiyor. Ha yetmiyor çocuğuna söyleyecek. Bak çocuğum şöyle şöyle yap, böyle böyle yap. Mesela benim 17 yaşında çocuğum var, erkek çocuğum var.
Evet.
Mesela gençler biliyorsunuz. Bak Allah'a şükür ben sigara içmiyorum. Alkol kullanmam.
Ne güzel efendim.
Ama şimdi şöyle iyi sigara iç, alkol kullan, affedersin kumar oyna, oraya buraya git, şöyle para yetmez, yetmez tabii.
Ondan dolayı da insan daha sonra stresli oluyor ister istemez.
Ya stres sıkıntıyı insan kendisi yapar.
Evet.
Sen kendini biliyor musun? Biliyorsun.
Hı hı.
Ya şu ama şimdi yani şey için konuşmuyorum. Şimdi ben namazımı kıldım geldim değil mi?
İşte efendim diyelim her şey yolunda gidiyor.
İşimden.
Sözünüzü kesin. Her şey yolunda gidiyor ama yine sinir ve streslisiniz. Bunu nasıl aşacaksınız?
Ya sinir stres herkeste var.
İşte bunu diyelim çok evet, çalışacağız diyorsunuz.
Bunu atlatmak için ne yapacağız? Çalışacağız. Çalışacaksın. İşine bakacaksın, gücüne bakacaksın. Ondan sonra iyi çalışma, etme, borç yap. Kapıya borçlu gelsin, o gelsin, bu gelsin. Ondan sonra ben stres değil. Niye stres yapıyorum?
Evet.
Hayırdır?
Hayırdır birader?
Bize kamyon arkası bir söz söyleyebilir misiniz?
Kamyon arkası bir söz.
Evet.
Ben de sihirbaz değildim ama çok şey kaybettim.
Günlük hayatınızda stres ve baskıyla nasıl başa çıkıyorsunuz?
Nasıl başa çıkıyorum?
Evet.
<laughs>
Döneri keserek
Genelde ben döner keserek oluyor. Zaten TikTok fenomeni.
sıcak
Tabii. Bu sıcakta döner keserek oluyor. Güzel eğleniyoruz aynen.
stresini bu şekilde artık
Yani işimize odaklanıyoruz açıkçası. İşimize odaklanınca hiçbir şeyi kafaya takmıyoruz. Çok güzel oluyor. O yüzden takmayın kafayı hiç.
işinize odaklanıp bol bol döner kesiyorsunuz.
Aynen öyle. Bol bol döner kesiyoruz.
Kamyon arkası bir söz söyleyebilir misiniz?
Ya benimsin ya kara toprağın.
Nereden bu sevda geldi başıma?
Kamuda devlet memuru olarak çalışıyorum.
Neden efendim?
Ben zaten emekliyim şu anda.
Peki daha önce devlet memuru muydunuz?
Emekli oldum. Hayır, işçiydim.
İşçiydiniz ama devlet memuru olarak tercih edildiniz.
Devlet memuru olarak çalışmak her zaman iyi. Girdiğin saat belli, çıktığın saat belli, senelik izinle çıkacağın gün belli.
Ticarette.
Tabii sigortanız yattı mı yatmadı mı o belli. Her şey belli. Ama serbest çalıştığın zaman özellikle de özel sektörde sigortalar aksatabiliyorlar, izinleri istediğin zaman kullanamıyorsun.
Hı hı.
Seni uzun süreli çalıştırabiliyorlar. Cumartesi pazarın olmuyor, yeri geliyor.
Ama kendin işin, yani ticaret kendin işin olduğu zaman
Kendin işin olduğu zaman zaten otomatikman uzun çalışmak zorundasın. Çünkü kendine çalışıyorsun. Daha büyük sorumluluk almak zorundasın. Ha, kendin işin olursa iyi ama işçi olarak bir başkasının yanında çalışırsan o sıkıntı.
hani kafam rahat oluyor. Ondan dolayı devlet memurluğu tercih ediyorsunuz.
Tabii devlet memurluğu başkasının yanında işçi olarak çalışmaktan her zaman iyi.
Ya tabii ki de ticarete atanıp daha fazla para kazanmak.
Neden ticaret hocam? Peki bir sebebi var mı?
Ya sürekli yok aynen.
Sadece para kazanmadan mı olabilir? Bize kamyon arkası bir söz söyle.
Söyle. Kamyon arkası mı?
Aynen.
Abi çok sevdiğim bir abimin sözü var. Neydi lan şu İbo'nun şeyi sözü? Dertleri solarken mutluluğu geçmişiz. Heh, söyledim abi.
Çok çekicisin bebeğim ama ben daha yolda kalmadım.